Allah'ım, Dilan'a güç ver. Ameliyattan sağ salim çıkmasına yardım et. Karımı da, oğlumu da bana bağışla.
Arkadaşlar, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Baran'ın Dilan ve bebeği için yaptığı bu duaya kalbimi bıraktım desem yeridir. İnsan bu kadar duyguya girip bu kadar hissettirerek böyle bir dua sahnesi, yani ancak Allah göstermesin kendi karısı olursa ancak bu kadar içten dua edebilirdi. Oyunculuk efsane, o duyguyu hissettirme efsane. Hala Barış'ın ve Yağmur'un oyunculuklarını eleştirenler var. Bilmiyorum, bu dua sahnesi de kapak olsun diyeceğim. Gerçekten bu dua sahnesi, o içtenlik, o gözlerinin ne bileyim nemlenmesi gerçekten beni benden aldı. Efsane bir sahneydi dua sahnesi. Yağmur olsun, Barış olsun, gerçekten üstüne koyarak ilerliyorlar. Yetenek anlamında da. Ya bilmiyorum daha ne söylenebilir, daha ne yapsın bu adam, bu kızcağız. Gerçekten ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. O oyunculuğun bilmiyorum ya, o hissettirmenin, o yeteneğin zirvesi diye düşünüyorum. Daha yolları çok açık tabii ki, daha üstüne de koyacaklar. Ama yine söylüyorum, Baran'ın Dilan ve oğlu için yaptığı bu duaya kalbimi bırakıyorum. İnanılmaz bir sahneydi, inanılmazdı. Onun için de bu duayı videonun başına koydum. Ben çok etkilendim. Sizleri bilmiyorum. Sizler de Baran'ın bu duası hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Efsane bir sahneydi gerçekten. Dilan'ın da Baran'ın da hayat mücadeleleri zaten ortada. Bunun dışında ben Barış'ın da Yağmur'un da Allah yollarını açık etsin diyorum. Yollara bahtları açık olsun. Gerçekten emin adımlarla ilerliyorlar. Yine söylüyorum, bu insanların oyunculuklarını, yeteneklerini eleştirmeyelim. Sahne ortada, bize hissettirdikleri ortada. Kanalımıza abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim.